Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Güneşli bir günden koyunlarımızı saldık. Saat <clears throat> dokuz buçuk ona geliyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Çok müthiş güzel bir güneşli bir günden. Hadi. Koyunlarımızı suya götüreceğiz. Evet arkadaşlar. Koyunlarımızı geçiriyoruz. Tabii inşallah keçilerle karışmasalar. Evet arkadaşlar, koyunlar gittiler. Bu da babam. Selamünaleyküm. Kolay gelsin baba. Evet arkadaşlar, bu da inşaatımız devam ediyor. Şu koyunlara biraz bakalım. Selamünaleyküm. Koyunlarımızı ee, şimdi bahçeler sürülmesi yaklaştı. Bahçelerin sürülmesi yaklaştığı için e, bahçelerimizi otlatıyor. Bahçelerimizde koyunlarımızı yayıldırıyoruz. Şöyle. Yani şu bahçeler böyle hep sürülecek. Buraya şey yap. Koyunlarımız öyle gidiyorlar. <clears throat> İnşallah arkadaşlar e, bugün inşallah bugün olmazsa Allah izin verirse yarın inşallah koy, şeyimizin e, ahırımızın temelini Allah izin verirse eştireceğiz. E, kepçemiz geldi. Yukarıda bir abimize e, çalışıyor. Koyunlarımız yayılıyor.
Babam, kardeşim burada inşaat direklerini buradan alıyor. Bu evi yaptık. Şimdi yanı başında yeni bir inşaata başladık. Bu kardeşim Ömer Faruk Yıldırım. Şöyle evet arkadaşlar, bu inşaatımız kaç metrekare baba?
yüz altmış beş.
yüz altmış beş metrekare. Çift daire.
Abi bunu abi merdiveni abi bir burası mı?
Nereye?
Abi bir
Bunu mu?
Ye onu abi bir.
Nereye? Ha buna mı?
Aşağı inecek oğlum abi bir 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 yapalım.
Bas bas. Evet arkadaşlar, inşaat sonra.
Tamam tamam hop hop.
Hop! Az ileri çek. İleri çek, çuval var, çuvala bindi.
Evet arkadaşlar. Bu kendi yaptığımız kasamız, biliyorsunuz. Saman ot balyası getirmiştik koyunlarımıza. Onun da videosu var kanalımızda. Onları da izleyebilirsiniz. Koyunlarımız yayılıyorlar. Buradalar, keyifleri güzel. İnşallah arkadaşlar şu şöyle bir geçebilirsek buradan. Hop. Aha yırttık. Şaban rahmetli Kemal Sunal'ın altın maden yırtıldı hesabı. <laughs> Biz de yırttık herhalde. Arkadaşlar e, şu yukarıdaki tarlamıza inşallah hava belki bugün ekebilir miyiz bilmiyorum ama e, biraz zor. Buraya yulaf fi ekecektik. Fi tohumu bulamadık. Kepçemiz yukarıda arkadaşlar, gidiyor şöyle. Yakınlaştırabilirsem. Yukarıda bir abimize çalışacak bir beş saat falan. Ondan sonra e, buraya şu taşların olduğu yerden şuradan itibaren oraya ahırımızın yerine değiştireceğiz. Nasıl olursa arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kızım durmamış evde. İlla babamın yanına gideceğim, koyunlarımın yanına gideceğim diye. Gel kızım gel. Gel gel, ben seni almaya geliyorum, gel. Durmuyor. Zaten koyunları, koyun almamın nedeni de kızım. Ee, onu da anlatayım. Yani arkadaşımın bir gün bir oğlağı olduydu. Onu koyunun yanında koyunu bırakıp gelemedi. Ben e, aldım. Hani getirdim köye.
Kızım da gördüydü. İlla baba bunu alalım. Gel kızım gel. Ta- Tatlışkım. Güzelim. Sen sen koyunların yanına mı gideceksin? He?
Ben bunu yanına gideceğim dedim.
<laughs> He mi? Tatlım. Hadi gel.
Babacığım, ben koyunları.
He yavrum. Ver yavrum.
Babacığım benim kışım yoktu. Bunu alayım.
Aha halan da geliyor seni almaya.
Tamam
Halan da seni özlemiş, seni ağlayınca dayanamamış, gelmiş.
Ben bunu
Evet arkadaşlar, kızım dedi illa baba alalım, illa baba alalım. Bırakmadı oğla. Çok ağladı. Velhasılı kelam Cenab-ı Mevla da nasip etti. Allahu Teala istemeden hiçbir şey olmaz. Cenab-ı Mevla da nasip etti. Cenab-ı Mevla da nasip etti. Bir hafta sonra ee, bir e, Samsun Bafra'dan koyun satan, e, koyunları olan satan bir e, abimiz bulduk. Velhasıl kelam gittik oradan aldık. O şükürler olsun, ondan sonra böyle e, çoğaldı.
Ay sen benim başka neyimsin?
Yani e, <laughs> koyunları almamın sebebi kızım yani. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugün hava bayağı sıcak.
Takalım mı boynuna?
E, koyunlar zaten öyle çok gezdirmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Koyun günlük, günlük dört saat yayıldı mı zaten karnı e, doyuyor. Ben hesap, e, bayağı bir e, şeyini yaptım. E, tecrübesini yaptım. E, dört saat yayıldı mı e, koyun altı saat e, duruyor. E, dün zaten hava, dün öyle yaptım.
Kimle geldi?
Hani böyle koyunu tutup da e, yani otuz yirmi kilometre otuz kilometre giden arkadaşlarımız var. Ha, imkanlar dahilinde. Bizim buralarda e, meralarımız var, arazilerimiz var şükür Mevla'ya. E, otları görüyorsunuz. Otları. Zaten bayağı aşağı yukarı şu an bir karış boyu var otları. E, koyunlar doyuyor. Hani imkan dahilinde. Hani biz ne yapıyoruz? Şey yapıyoruz. Hani köyümüzün etrafında böyle tarlalarda otları dört beş saat yayıldı mı ondan sonra koyunları ee, E, ahıra sokuyoruz. İşin başka işlerimiz varsa onlara bakıyoruz. Yani e, koyunlarımız yani akşamleyin yem vermeye, e, o önlerine ot vermeye e, indiğimizde bile koyunlarımız yatıyor oluyor biliyorsunuz. Yani bir koyun e, açsa hayatta yatmaz. Yani aç koyun yatmaz, tok koyun yatar. İmren, kızım, abında.
Biz seninle şimdi saklambaç oynayacağız.
Oo.
Ama benim
Kızım, kızım. Sen halanla oyna, tamam mı? Evet arkadaşlar, e, durum ondan vaziyet. Koyunlarımız zaten şu an doydu. Saat on kaçtı e, yani öğlene e, doymuş oluyorlar arkadaşlar yani. Yani görüyorsunuz, kıpırdamıyorlar bile bir yere. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Case ile hafriyat çekiyoruz. Arkadaşlar bak, yavaş olun. Görüyorsunuz. Makinamız Takeuci. Ne? Takeuci mi lan? Takeuci. Takeuci ile ne yapıyoruz?
Türkiye'nin en çok takip edilen listesi Süper yirmi canlar ve sırasına geçiyoruz. on dokuz numaraya bir kaldı.
Takeuci ile hafriyat yüklüyoruz.
Klibi bile olmayan bir şarkı aslında ki.
Case ile çekiyoruz.
Aslında genel anlamıyla biliyorsunuz radyolar böyle hep klipli şarkıları çalarlar ama biz Süper F M olarak klipsiz de olsa o şarkı iyiyse çalmayı, hatta listemize yer vermeyi çok severiz. İşte on dokuz numara Melike Şahin ve bayılacağınızı düşündüğümüz şarkısı
Allah varsa geleyim abi. Süper yirmi on dokuz numara.
Söyleyin de nasıl tutmuşum kalbim
Yok ne var? Niye yapacağım? Yo, akşamları ikiye miyim ben?
Bu da bizim köyümüz. Şöyle bir manzarasını çekelim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Son kepçeyi de atıyor.